Hadi başlayalım. Evet beyler, Rabbit adasındayız. Düşmanları haklamaya devam ediyoruz. Hepsini yok edeceğiz ve görevi tamamlayacağız.
Resurgence. Survive the countdown to earn redeployment. Secure kills to speed up the timer.
Biyolojik silah üretim tesisinin üstüne atlıyorum şu an. Gelen düşmanlar da var. Lakin hiç sorun değil. Hepsini aklayacağım şimdi.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
Çok iyi. Geberin. Ya bunlar kendilerini ne sanıyor ya? Akıllı onu vur, vurmayınca herhalde bıraktım sandı. Geber. Ya evlat, sen kimle dans ettiğini sanıyorsun?
Hostile cluster mine detected.
نعم. شو؟ شو في؟
Geber. Aşağılık herif, gel buraya.
Bro, you're hacking. <laughs> I just love hackers like you, idiots.
No hacking, no hacking.
Nick la pizza l'enculé.
Bu niye pislik? Bu niye pislik? Geber.
The enemy lost track of you. Good work down there. Enemy soldier incoming.
Çok güzel. Hop, gelen biri daha var. Geliyor.
Come down, come down. If you have balls, come down.
Fucking idiot.
Where are you from, bro? You can't even speak English.
Turkey, Turkey, Turkey.
Ananı sikim bacını sikim Türk milleti.
Check my channel, check my channel, check my channel orospu evladı.
Senin Türk milleti. Come down, you fucking bitch.
Seni kahrolası pislik.
Orospu çu çu çu.
Check my channel bitch. TerminaTurk, YouTube.
Orospu çu orospu çu çu açu çu çu. I am ka. Hijo de puta madre.
Ancak ancak böyle küfür edersin kahrolası herif.
Ya خرا.
Ezik herif.
Gas is closing in.
Senin sayende kill kasıyorum burada.
تركي مجدوب هيدا مش صاحبي. تركي الاهبل. تعال يا حمار.
Ananı sikim.
<laughs>
Ananı sikim. Bacını sikim.
Copy that. Mortar strike inbound.
Ezik herif.
Ananı sikim bacını sikim.
<laughs> Nasıl öldü ama salak.
Impact. No hit.
Eleman ölmeye doymadı vallahi ya. Ben ona çok pis şeyler söylerdim de YouTube'un politikası olduğundan dolayı neyse bir şey demiyoruz.
Loadout drop headed your way.
Hani anlayan anladı. Ulan sen altında yaprakla donla dolaşırken biz dünyayı istila ediyorduk, fethediyorduk lan. Ezik.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Şurada birileri var. Şuraya mı insem acaba? Oo, şurada bir eleman varmış. Onu bir indireyim ben. Lakin öncelikle şunu bir şöyle koyayım. Şunu da şöyle koyayım. Tamam. Hadi be. Var mı aşağıda kimse? Kimse gözükmüyor. Şuradan kendi silahlarımı mı alsam acaba ya? Kendi silahlarımı almak istiyorum. Şimdi oraya gidip de ölmek de istemiyorum biliyor musunuz beyler? Eleman burada şu an. Ben oraya bir mayın daha atacağım şimdi. iki saniye daha. Hadi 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 hadi.
Fifty on the I put the finger on the trigger.
Tamam.
I be grinding outside, don't play with my. I'm going in but to play with my, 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 my.
Şurada elemanın biri var. Kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor.
You're losing ground.
Move it.
Self bas, self bas, self bas. Ya Allah kahretsin ya. Bedavadan öldük yemin ediyorum ya. Oğlum yani adam aşağı drop atıyor. Drop'un dumanı çıkıyor. Adama kimse şey yapmıyor.
Time for vengeance.
Kimse takmıyor.
You're redeploying.
Yani adam bir de şurada bak ya. Hani şuradan şu adamı görüp vurması lazım. Yok arkadaş yani adamlar nasıl oluyorsa bilmiyorum da sanki yani squad'a karşı falan oynuyor. Bütün oklar böyle bana çevrilmiş.
Enemies dropping into the A O.
Birileri de peşliyor bizi şu an. Benim armor falan bulmam lazım. Yoksa böyle paket olurum. Tamam, biraz bir şeyler bulduk. Güzel. Deniz sesiymiş. Ayak sesi sandım ya su sesini. Tamam, böyle iyi. Şunu da üstüme alayım. Bulunsun.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Çok güzel. Neredeymiş bu? Üst kattamış. Yani şimdi neyse uğraşalım diyeceğim bakalım. Uğraşalım, alalım bari şunu. Aa, çatıdamış. En üstte.
Bounty targets are up. Get after.
Nasıl vuramıyorum ben bunu ya?
Get ready. Resurgence window's about to close.
Bu çok kötü oldu beyler. Yani şu an bu çok kötü oldu bu yaptığım. Bunu söyleyeyim.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Yok, bu silahı bayağı böldürmüşler ya. Bayağı böldürmüşler.
Gas is inbound.
Hani hızlıca adamları vururum diye aldım ama. Oğlum orada iki adam var. Yani ikiniz birlik olup bana dalmayın.
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal.
Requesting recon flyover.
Güle güle. Arkası kaynıyor, kaynıyor.
Enemy U A V in the area. Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Arkası kaynıyor.
Enemy soldier incoming.
Hadi be. Hadi be.
Gas is moving.
Benim bu silahtan kurtulmam lazım bu arada. Adam akıllı bir sniper almam lazım. Allah şunu bile alsam şu an daha iyi. Geber. Pislik seni.
Ten remaining.
Geber.
Keep pushing.
Oğlum bırak beni, bırak beni, bırak beni. Adi herif bırak beni, bırak, bırak, bırak. Mermi değiş, mermi değiş. Ah! Güzel sıyrıldım. Güzel sıyrıldım.
You got gas moving in.
Tamam, yerim fena değil gibi. Gördüm seni.
Hadi hadi.
Gas is inbound.
Evet beyler, alan bize geliyor. Alan bize geliyor. Geber.
Got four remaining.
Oh my god.
Aşağılık herifler. Gelin bakalım buraya. Gelin buraya hadi. Hadi gelin artık hadi. Hadi. Hadi gelin. Hadi hadi alan buraya gelsin hadi. Hadi gelin artık buraya hadi. Hadi artık buraya gelmeniz lazım hadi. Allah kahretsin.
Time's almost up. Finish the mission.
Allah kahretsin. Umarım maskeleri yoktur. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Bu adamın maskesi var mı? Kahrolası herifin maskesi yok. Maske namına bir şey yok burada. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin beyler. Geberin be, geberin be. Aşağılık herifler. İşte bu be. Uh. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Uh. Oh, görev başarılı. Görev başarılı. Uh, görev başarılı beyler. Bizim hakkımızdı bu. Bizim hakkımızdı. Bizim hakkımızdı.
Well done, but threats are still pouring in.
Ah.
Let's get you out of there.
Bir sonraki operasyonda görüşmek üzere.